Evet Ferhat, başla.
Evet arkadaşlar, bugün aptallık testi oynayacağız. Diyor ki yetmiş beş bölümdeki tüm soruları yanıtla, ardından sonuçlara bak ve ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Birinci bölümü geçmek için kırmızı butona tıkla. Bizi mi yiyorsunuz lan? La. Hangisi daha vahşidir?
Kedi.
Hmm, bunun çizik ama bunun çırmalaması var.
Kedi. İşlemi çözün.
İşlemi çözün. altı, eksi bir, beş, dokuz, eksi bir, sıfır.
Bir.
sıfır, cevap sıfır.
Evet. Hangisi aslı? Sence elma olma ihtimali var mı desem yalan olur. Portakal.
Aynen. Portakalın suyu olur yani. Sulu olur.
Kaç balık var? Bir, iki, üç, dört, beş. Bir de şunun arkasında sanki var. Altı mı?
Evet. altı.
Altı. Hangisi farklı?
Bu. Hangisi?
Daha hızlı. Bence bu. Hangisi daha büyük? altmış beş, elli beş, altmış altı, elli altı, altmış altı.
Hayır. Dur şeye kapılma hemen.
Ama altmış altı.
Yani öyle olabilir de ben büyüklüğüne göremiyorum.
Rakama tıkla. Tıkla tıkla. Şurada bak var.
Dur.
Kırmızı yazanı tıkla. Hangisi farklı?
on iki.
on iki. Geçerlilik düzeyini koru. on iki, on üç, on iki, on iki. Bu. Ben bir aptalım yeşil renkte yazılan cümlenin aynısını buraya yazıp enter tuşuna bas. Büyük ve küçük harflere dikkat et.
Dur ben yazacağım.
Yanlış yazıyorum, yanlış.
Dur dur. Bir dakika, bir komiklik yapacağım. Şaka yaptım, şaka. Çok salakça oldu.
Aptalım, enter. Küçükten büyüğe doğru sırala.
Doğru tıkla.
Hayır. Bu. O. Hepsi de kocaman kocaman ama minnak minnak. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum.
Za.
Köpeğe tıkla. Dur dur dur. Bekle. Burada köpek yok. Ha var. En büyük üçüncü sayı hangisidir?
Dur bir dakika. yetmiş bir.
yetmiş dört, yetmiş dört, yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş üç. Ay yetmiş bir.
Hayır dur.
yetmiş bir. Evet Ferhat, yetmiş bir.
Salak mısın oğlum? En büyük üçüncü sayı diyor. Büyüklüğüne bakacağız.
Ya bu ne? Bir. Bence öyle değil. Ya da böyle. O zaman bu.
Bu bu.
Emin misin? Tamam o zaman.
Bu bu.
Kaç tane dikdörtgen var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
on iki.
Yarı bir yarışı ikinciye geçen kaç olur? iki.
İkinci olur tabii ki de. Bir dakika. Şimdi bununla bunu toplamış.
dört, üç, dört, üç.
Bir dakika. Şunu dört yapalım. Şunu bir.
dört. Bak bu dört.
bir. dört.
üç.
Cevap dört.
Emin misin?
Evet. Hangisi? Patlat diyor. Gerçekten. Basayım mı basmayayım mı? Evet. otuz Ağustos ile on üç Kasım. Allah belanı. Bu ne kadar bir şey. Önce üç kez mavi butona, sonra kırmızı butona iki kez kopya çekeceğiz. Bir yere yaz. Önce üç kez mavi buton.
üç kez mavi. üç mavi. Kırmızı.
Hayır, iki tane kırmızı.
Kırmızı. Bir de yeşil.
Ve
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi.
tersten yazan şifre düzden yazın.
üç, beş, S. üç, beş, E, S.
Büyük harfle E.
Dur şunu küçük harfle.
Za.
En alttaki renk yeşil.
Gerçekten.
Evet.
Evet.
Dahi, deha, deha.
P H yazıyor gibi baksana.
Deha yazıyor çocuk. Kaç tane şekil var? Cevabınızı aşağıya yazıp enter tuşuna basın.
Beş tane. Onları da sayacağız mı?
Bence on dört.
İyi.
Bilmiyorum ama yanlış çıkabilir. dokuz.
Ben saymıştım. Hmm, çember diyor. Hangi çember?
Bu değil. Şu da değil. Bence bu. Ortadaki.
Bir dakika. Bunların hiçbiri çember değil ki.
Bak bekle bekle.
Bunların hepsi daire değil. Hiçbiri çember değil bunların. O yüzden bu olur muhtemelen. Dur şunu.
Hayır. Ya bu, bu, bu.
Bu.
on, yirmi, sekiz, dört, on iki. on, yirmi, sekiz, dört, on iki.
Aferin.
Secret Force.
Size bir şey vereceğim. Sır. Za. Kaç tane üzüm var? Bakın böyle sorular mantık sorusu. Bunu iyi düşünün.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on.
Buldum.
Nereden buldun?
Bir kırmızı kare, iki yuvarlak yeşil, üç üçgen sarı.
Kırmızı kare, yuvarlak yeşil, üçgen sarı. Tamam, kırmızı kare, yuvarlak yeşil, üçgen sarı.
Aynı olan şey burunları. Burunları. Evet.
Şeylerine tıkla diyor ama şeylerine.
Sus sus. yedi, beş. Ya bakamadık.
Ya Allah belanı. Bu hile, bu hile.
dokuz.
Hile bu.
Aa, öldük.
Kaç mal sen görmeden niye tıklıyorsun?
<laughs>
Kaç tane kare vardır? üç.
bir, iki, üç.
Dur. beş kere beş yirmi beş yirmi altı. Lan bu ne kadar saçmaydı. Yokmuş.
kırk iki de kırk iki. Kafadan attım.
Bir dakika ya. kırk. kırk bir var mı cevaplarda? Yokmuş. Bence yirmi beş.
Yok.
Önce pembeye sonra siyah yazısına tıkla. Pembe.
Siyah.
Siyah. Bize küfür mü çekiyorsunuz lan? Bize küfür çekiyorlar. Kaçırma gitti. Şu. Allah belanı. Za.
<laughs> Tıklama dedi.
Tıkla dedi.
Tıklama.
Hemen butona tıkla dedi.
Tıklama dedi. Videoyu durdurduğumuzda bakarız.
Tamam. Bileyen son şekilde nerede olur? üç gitmiş. Burada da üç gitmiş. En son üç gidecek şurada. Tek bir X harfi koyarak kazanmayı.
X, X, O, O.
Zeki mi? Bir dakika ya. Burada. Ya hayvan böyle şey.
Burada, burada, burada.
Buradaydı akıllı ben.
Ha, doğru.
Uy uy.
Kaşları birisinin kalın, birisinin ince. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, bir, iki, üç, dört. dört.
Saymıştım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bizi yutturuyorlar ha, ben böyle de.
Hesap makinesini aç.
Dur dur. Ben kafadan bulacağım. iki, iki, dört. Lan ben ne yapıyorum?
dört yüz, dört yüz, dört bin dört yüz kırk dört.
altı. Ya çay Allah belanı.
Dur be, bekle dur.
Evet. yetmiş beşinci bölümde ne bitiyordu?
Sağdan.
Salak. Şurada.
Ha, salak. Salaksın. Yaz yaz. A. Bir, iki, üç.
Bak şu F'yi de say. bir, iki, şu an üç ha. dört. dört tane var.
Hayır. Hangi hayvan? Kedi.
Tamam. on altı. Hepsi üzgün, şu mutlu.
Yapan sefer alan konusu kullan tabut.
Evet, tabuttu.
Kopya çektim.
Nerede?
<laughs>
Bir dakika. B'den I'ye kaç harf var?
A, B, C, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, sekiz.
sekiz, Ü sekiz. B'nin Aa, of ya, çok basit bir soruydu.
B,
Hı? Ne bu?
B, B, A, A. Evet, altmış altı.
Aa, on iki.
on iki.
Çok salak çıkarsak bunun sorumlusu sensin.
Hangisi farklı?
Dur bir dakika, bu iki nokta yetmiş beş.
yüz elli. yüz elli, kırk sekiz. Bu bu.
Niye?
Çünkü hepsinde tek tek bu. Pardon, bu değil. Bu bu.
Niye?
Bunlar hep üç rakamlı, bu değil. Veya dört rakamlı.
Bunlar şey.
on beş mesela. on beş. on beş.
He lan zaten bir şey.
bir, iki, üç, dört.
otuz iki tane buldum ben.
O zaman yap. Saat dokuz.
Bu. Kırmızı buton nerede?
Tıkla tıkla.
Kırmızı buton mu?
Sen de yeşil butonu tıkla. Aha buldum. Ne kadar mavi gözlü ya bu. altı, üç, üç, on üç.
Bu.
Hı hı. Ben bir aptal değilim.
Yaz.
Değilim. Kaç çizgi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Oo, otuz yanlışım var.
<laughs> Senin var.
Sayılırmışız. Evet arkadaşlar, bu bugünlük bitti.
Bu kadar.
Çok güzeldi. Eğer siz deneyimlemek istiyorsanız oyun kutusundan aptallık testi yazıp deneyebilirsiniz. Ben oynadım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın.